Evet. Bismillah ve salatu ve selamu ala seyyidina Resulullah ve ala alihi ve sahbihi evliyaillah. Ve rabi'u, o yakiniyatın dördüncü kısmı hadsiyatun. Ve hiye hadsiyat kadaya. Öyle önermelerdir ki, kadiyeler önermelerdir ki yahkumu bihel aklu, akıl o kadiyelerin içeriğine hükmeder. Yani yüklemin özne için sabit olduğunu, mahmulun mevdu için sabit olduğuna hükmeder. Bivasitetil hidsi. Hids yani hids güçlü bir tahmin, güçlü bir e, düşünce vasıtasıyla ne yapıyor? Hükmediyor. Ve fesseruhu, mantıkiler hidsi burada şu şekilde tarif etmişler. Biennehu hadis sür'atu intikali zihni minel mebadi'i ilel matalibi. Yani zihnin hızlı bir şekilde mebadiden mutalebe şey matalibe e, geçişidir demişler. Ve fihi musamahatun zahiretun. Bunda yani e, buna hadis denmek efendime söyleyeyim çok zahir bir musamaha var. E, vel asvab en doğru olan ennehu bu hadis intikalü zihin değil, ibaretun anil zaferi indel iltifati ilel matalibi bil hududil vusta def'aten. Yani en uygun olan hadis için bu tariftir. Yani e, kişinin kadiyeyi telaffuz ederken, söylerken veya düşünürken matalibe baktığında hemen, yani matalib dediği ispat et, sabit olmasını istediği hükme yöneldiğinde hemen hududu usta, yani mahmulun mevdu için sabit olduğunu ortaya çıkaran ara, ara hat ki bu hududu usta bildiğiniz gibi mantık şey kıyasta genelde kullanılıyor. Mesela el alemu mutegayyirun ve kullu mutegayyirin hadisun. Bak bu mutegayyir ikisinin arasında alem ile hadis arasında tekrar edilmiş ve onun vasıtasıyla hudusu aleme veriyoruz. Ee, ve alemin sonradan olduğunu söylüyoruz. İşte burada da Yani hadis şudur. Bir zihin matlabı, yani bilinmesini istediği, bilinmesini istediği bir önermeye zihin yöneldiğinde hemen mahmulu mevdu'a sabit olduğunu ortaya çıkaran hudud-u usta dediğimiz şey, yani o gerekçe hemen akla geliyor. Evet. Ve temessülül matalibi ma'al hududil vusta fi'z-zihni min gayri hareketin. Ve o şey hadis şudur. Yani matalip o gerekçeleriyle hududu ustayı gerekçe olarak tefsir edersek sanırım daha iyi anlaşılır. Yani o matalibi gerekçesiyle birlikte herhangi bir hareket, yani hareket dediği kıyas yapmaya lüzum olmadan, mesela biz hudusun alem için sabit olduğunu ortaya koymamız e, bağlamında ne yapmamız lazım? Zihnimizin bir hareket etmesi. Yani önce bir şu alemin değişken olduğunu düşüneceğiz. Ha, çünkü görüyoruz gecesi, gündüzü, e, sıcağı, soğuğu, kurusu, yaşı, hulasa alem baştan serapa, baştan sona kadar hep değişken bir yapı içerisindedir. Hatta mesela insan bedeni biliyorsunuz bilmem kaç trilyon hücrelerden oluşuyor ve bu hücreler sürekli değişiyor. E, dolayısıyla ve kainatta bizim farkında olmadığımız sürekli değişim içerisinde olan çok mevcudat var. E, dolayısıyla bu kainattaki devam eden değişim sirkülasyonunu düşünerek ha, diyoruz ki alem böyle madem çok değişiyor, e, her değişkenin de bakıyoruz ki sonradan oluyor. Çünkü zaten değişiklik bir sonradan olmadır kendisi. Ha, böyle zihin bir hareket yaptıktan sonra, böyle bir zihni faaliyet yaptıktan sonra sonuca varıyor ki madem alem değişkendir, her değişken de sonradan oluyor, öyleyse alem hadistir. İşte hadiste, hadsiyat dediğimiz e, önermelerde böyle bir harekete gerek yok. Yani mesela nurul kameri müstefadun mineşşemsi, bu örneği veriyorlar.
Bu e, önermeyi matlap budur. Nurul kameri müstefadu mineşşemsidir. Siz bunu düşündüğünüzde hemen bu hüküm sizin için zihninizde onun doğruluğu sabit oluyor. Çünkü gerekçesi hemen aklınızda duruyor. Nedir? O ayın güneşe olan e, şeyi itibariyle veya dünyaya olan e, konumu itibariyle ışık şekilleri değiştiği için efendime söyleyeyim diyoruz ki nurul kameri müstefadun mineşşemsi. Evet. Ve lealle hâzâ, bu benim diyorum bu anlattığım hadisi, hadis için yaptığım bu tarif diyor. Muradu men kâle, şunu diyenlerin maksadı olduğunu düşünüyorum. İnnehu demişler hadis sunuhul mebadi vel matalibi fi zihni def'aten. Matalip, matlabın çoğuludur biliyorsunuz. Ee, bilgisine talip olduğunuz şey. Dolayısıyla bilgisine talip olduğunuz şey, <coughs> çünkü matalip matlubun çoğuludur. Matlub talep edilen, nesi talep ediliyor? Bilgisine ulaşma talep ediliyor. Dolayısıyla bilgisine talip olduğunuz şeyin gerekçelerinin hemen zihinde ortaya çıkmasıdır. Hadisi bu şekilde tarif etmişler. Yani dolayısıyla o sunuhul mebadi vel matalibi derken yani sunuhul matalibi ma'al hududul usta min gayri hareket. İntiha, efendime söyleyeyim, o bazılarının sözü bitti. Bihilafil fikri, hadis budur. Ama fikir öyle değil. Fe innehu, çünkü fikir hareketun fil maani, manalarda bir harekettir. Minel matalibi, yani o matlap senin için, yani kişi için matlup olan bir bilgi var. O matlup olan bilginin tarafları, yani özneyle yüklem arasında e, varlık konusunu bilmek için hareket ediliyor. Nerede hareket ediliyor? Fi mebadiha. Gerekçeleri, yani kıyas dediğimiz şey. Veya delil dediğimiz. Yani e, kıyasta Yakini bedihi olmayan matluplarda ne yapılıyor? Zihin e, kıyas yapmak suretiyle bir hareket içerisinde oluyor. Demin el-alemu mutegayyüründe dediğim gibi ondan sonra oradan neticeye varmaya çalışıyor. فَرُبَّمَا يَنْقَطِعُ, bazen o zihnin manadaki hareketi bazen kesilebiliyor. Yani o fikir yankatı damir fikre gidiyor. O damir şey, o fikir bazen kesilebiliyor. وَرُبَّمَا يَتَأَدَّ, bazen de yerine gelebiliyor. وَاِذَا تَأَدَّى, o meydana geldiğinde de فَاِنَّمَا يَتِمُّ بِحَرَكَةٍ اُخْرَى مِنَ الْمَبَادِ اِلَى الْمَطَالِبِ. Yani bir fikrin, zihnin iki hareketi oluyor. Bir, kıyası oluştururken, delili oluştururken bir hareket oluyor. Bir de o oluşturduğunuz delilden matlubu çıkarmanız ayrı bir hareket. فَهُوَ هِنَئِذٍ, o zaman fikir veya zihin e, normal kesbi olan kadiyelerde, yani yakini olmayan, hissiyat olmayan kadiyelerde e, zihin iki harekete muhtaçtır. Çünkü fefihi, öyleyse onda bu yani hissi olmayan bu fikirde imkanu ademi teeddi, e, o matlabın, matlubun veya fikrin gerçekleşmeme imkanı var. Ve vücudul hareketi veya sadece bir hareketin olma ihtimali var. Evl hareketeyni veya üç hareketin, şey iki hareketin olma ihtimali var. Bütün bunlar, yani şer, şerh bunları anlatmakla hissiyat ile diğer kesbiyat arasındaki ayrımı ortaya koymaya çalışıyor. Kesbi bir önermede diyor, sizin o kesbi önermeye, önermenin bilgisine ulaşmanız için sizin iki tane fikri, zihni harekete ihtiyaç var. Önce daha doğrusu şöyle söyleyelim. Fikrin kendisine ihtiyaç var. Çünkü o fikir maksada götürüyor. İşte o fikir kesilirse olmaz. Yani siz o kesbi bilgiyi elde edemezsiniz. Veya e, fikir deme, diyelim ki fikre başladınız ama bir hareket oldu. Sadece gerekçeye saplandınız, orada kaldınız. Yine netice vermez. İk, ikinci hareketin de olması lazımdır. Yani sağlıklı bir mebadi, delil oluşturmak ki ondan neticeye, matlaba ulaşılsın. İşte bütün bu gürültü patırtı hissiyatta yoktur diyor. Ve fil hissi, hissiyatta ise fark şu, imtina'u ademi teeddi, yani o hududu usta diye dediğimiz veya gerekçe dediğimiz onun matlaba ulaştırmaması mümkün değil. İlla ulaştıracak. Ve ve ademil hareketi asla, onda hareketsizlik imkanı değil. İlla zihin hissi bir önermede hemen neticeye gidiyor. Yani o önermedeki bilgiye ulaşıyor. Çünkü izil intikalu fihi. Çünkü hisside intikal, yani matlaba olan intikal def'iyyün, anidir, birdendir, la tedriciyyün. Peyderpey değildir. Dolayısıyla itlâku sür'ati, yani hadisi tarif ederken hani yukarıda değil dedi ya sür'atu intikali zihni minel mebadi'i ilel matalibi şeklinde o e, tefsir, o itlak tecevvüzün mecazidir. Çünkü o öyle değil. Yani sürat değil. Belki nedir? El-zaferu indel iltifati ilel matalibi bil hududul vusta def'aten veya temessülül matalibi ma'al hududul vusta fi zihni min gayri hareketin. Evet. Kema hakkakahu Sa'dül Allama, nitekim e, Teftazan da bu meseleyi bu şekilde tahkik etmiştir. Ve hâzâ eydan yeştemilu alâ tekerrurul ihsâsi vel kıyâsil hafiyyi. Bu da e, yani bu hissiyat bölü grubunda da e, hissin tekrarı lazım. Yani bizim farklı zamanlarda ayın mesela farklı şekillerini görmemiz lazım ki bu önermeyi oluşturalım. Ve vel kıyas-ı hafi, gizli bir kıyasa da ihtiyacı vardır. Ne gibi bu hissi önerme? Ke kavlina nurul kameri müstefadun mineşşemsi. Tabi burada aklıma gelmişken şunu söyleyeyim arkadaşlar.
Bu yorumlar kadim mantıkçıların yorumlarıdır. E doğrusu bunlar tartışma konusu olabilir yani. Yani e, bir takım boşlukların olduğu, hele özellikle bu hissiyatta kesindir. Mesela e, bir boşluk şu. E, biz yakiniyatla kesbiyat arasında nasıl bir ayrım yapmıştık? Demiştik ki yakiniyatta hemen matlub hasıl oluyor, hareket, zihnin hareketine ihtiyaç olmadı. Kesbiyatta ise o zihnin hareketine ihtiyacın olduğunu söyledi. Böylece kesbiyatla yakiniyat arasında bir ayrım yaptı. E halbuki burada da görüyoruz ki nasıl ki kesbiyatın kıyasa ihtiyacı varsa e bunun da bir kıyasa velev ki hafi ise de ihtiyacı var. Yani dolayısıyla bunlar her ne kadar böyle ilim nesilleri boyunca çok söylenmişse de illa bunlara katılmak durumunda olmadığımızı söylemek istiyorum. Evet. Nurul kameri müstefadu mineşşemsi. Ayın ışığı güneşten istifade edilir. Bu kadiye hadsi bir kadiyedir. Niye buna hükmediyoruz? Lima yura. Çünkü görülüyor ki min ihtilafi teşekkülati nurihi. Ayın nuru, ışığı çeşitli şekiller, biçimler alıyor. Bihasebi ihtilafi evdaihi mineşşemsi kurban ve bu'dan. Onun güneşe olan yakınlığı ve uzaklığına göre. Mesela bugün astronomi şunu diyor. Güneşin ayın arasında dünyanın girmesine göre o efendime söyleyeyim ayın çeşitli e, şekilleri oluyor. Vel farku beynaha ve beynel mucerrebati. Hissiyat ile mucerrebat arasında fark enne sebebe fiha, bu hissiyat e, hissiyatta sebep ma'lumus sebebiyeti, sebebiyeti belli. Vel mahiyeti cemiyen, mahiyeti de belli. Mesela burada sebep neydi? Demişti. Ayın güneşe olan yakınlık ve uzaklığı. Bunlar biliniyor. Ama ve fil mucerrabati, mucerrabat grubu olan yakiniyatta ise malum sebebiyeti, sebebiyet biliniyor.
Mesela diyelim ki senemekinin ishale sebep olduğu biliniyor. Aspirinin baş ağrısını gidermeye sebep olduğu biliniyor. Ama ve meçhulül mahiyeti, mahiyet meçhuldür. Mesela senemeki nedir, aspirin nedir? Bunu bilmeyebiliriz. Ki alâ mâ kâlû, öyle demişler. Yani bu alâ mâ kâlû e, ifadesiyle sanki buna da fazla katılmadığını ima ediyor. Yani bu mucerrebat ile hissiyat arasında yapılan bu ayrıma e, fazla katılmadığını göstermek, ima etmek için alâ mâ kâlû demiş. Ha tabi e, katılmamışsa niye açıklamamış? Demek ki zihninde iyi bir gerekçe oluşmadığı için zikretmemiş, bir gerekçe yer vermemiş ama katılmadığını da bununla işaret etmiştir. Vel hamisu, beşincisi dedik, nedir? Mutevatirat. Yani beşinci yakiniyat grubu ki altı grup olduğunu söylemiştik. Beşincisi kadaya, mutevatirat. Mutevatirat nedir? Kadaya, bazı önermelerdir ki yahkumu bihel aklu, akıl onların içeriğine hükmediyor. Yani o önermelerde mahmulun mevdu için sabit olduğuna hükmediyor. Ama neyle? Bivasıteti ihbaratil eşhası, birçok şahsın ihbarları vasıtasıyla ve kesreti şehadati, birçok şahitliklerin sebebiyle, bihaysu öyle şahıslar haber veriyor, öyle şahitlikler yapılıyor ki yestahilu tevatuhum alel kezibi, hepsinin yalan üzerinde birleşmesi imkansız. Mesela ne gibi? Kel hukmi bi vücudi Mekke'te ve Bagdad'a. Mesela diyelim ki Mekke'yi görmeyen insanlar için Mekke'ye, Mekke'nin varlığında bir tereddüt yok. Yakinen ve inanıyorlar. Niye? Çünkü o kadar kimse Mekke'nin varlığını haber verdi ki hepsinin yalan üzerinde birleşme mümkün değil. Bağdat'ta öyle. Ve teştemilu ala kıyasın hafiyyin ayda, kıyasın hafiyyin ayda. Bu mutevatilatta tıpkı hissiyat gibi onlarda da gizli bir kıyasın olduğunu bilmemiz lazımdır. Evet.
Burada duralım arkadaşlar. Ve sallallahu ve sellem ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem ecmaîn. Velhamdülillahi rabbil alemin. Peki şurada durduk.